Yalova'nın Çiftlikköy ilçesinde faaliyet gösteren bir okulda velilerin çocukları evde ödev yaparken televizyon izlemek yerine kitap okumasını sağlamak için kampanya başlatıldı. Evlerinde akşamları kitap okuyarak çocuklarına örnek olan Sultaniye Şehit Baçarettin Özgür İlkokulu'nun öğrenci velileri eğitim ve öğretim yılı sonuna doğru okul yönetimi tarafından çekilişle ödüllendirilecek. Okul müdürü Nazmi Karahasanoğlu yaptığı açıklamada okulda eğitim ve öğretimin yanında velilerin de katılımıyla birçok sosyal etkinliğe imza attıklarını söyledi.
Bu yıl sene başında velilerimiz ve öğrencilerimizle yapmış olduğumuz bir toplantıda vel, çocukların evde ders çalışmamalarını, velilerin onlara yeterince ilgi göstermemelerine bağladılar. Çocuklarına git ders çalış deyip televizyon başına geçmek çözüm değil. Ama çocuklarımız ders çalışırken onların yanında kitap okumak çocuklarımızın motivasyonunu çok arttırmakta. Bununla ilgili yapmış olduğumuz bir planlamada veliler ve öğrenciler bir araya geldik. Daha sonra velilerimizin çocukları ders çalışırken kitap okumalarının doğru bir yöntem olduğunu, bunun için velilerimizin kitap okumaları gerektiğini velilerle birlikte önemini anlatarak böyle bir projeyi hazırladık. Kitap
Öğrencilerden Ecenur Aydın'ın annesi Nafiye Aydın da kampanyayla kitap okumaya başladığını ifade etti. Kendisiyle kızının da daha çok kitap okumaya ve derslerine çalışmaya başladığını aktaran Aydın, çocuğunun artık sıkılmadan istekli bir şekilde kitap okuduğunu anlattı.
Okulumuzda başla, başlayan kampanya ile beraber kitap okumaya başladım. Ben benimle beraber çocuğum da yani kitap okumaya daha hevesli kitap okuyor.